Sizin son zamanda yine Ordu Master Planı hakkında görüşleriniz e, basına yansıdı. Yerel yönetimlerden ve özel sektörden beklentileriniz nelerdir?
Türkiye yüzde beş büyüyorsa Ordu da yüzde beş büyümeli. Sanayi alanında bizim ağır ve kirli bir sanayiye ihtiyacımız yok. Çünkü o bizim yaşanabilir olmamızın engeli olacaktır ileriye dönük.
Tabii.
Ordu'yu öyle bir hale getirmeliyiz ki biz doğan, gelişen, eğitimini tamamlayan herkesin bu şehre döndüğü ama dışarıdan göç almadığı, alacaksa da son derece vasıflı insanlarla bu göçün tanımlandığı bir şehir planlamamız lazım. İkincisi eğitimle, turizmle ve sağlıkla büyümeye müsait bir şehir. Ee, mesela bir eğitim kenti olabilir bu şehir.
Evet.
Ee, buna çok müsait, kültürü çok müsait. O yüzden bir makro plana ihtiyacımız var. Mesela tarım dediğimizde aklımıza ilk gelen şey fındık ama fındıkta evet. uygulanan politikalar yüzünden neredeyse bu hakimiyetimizi kaybediyoruz. Bunun yanına bir şeyler eklememiz lazım. Bu nedir? Seracılık olabilir. Yine nitelikli ve pahalı ürünlerin yetiştiği bir tarım e, kenti olabiliriz. Hava şartları artık buna müsait olmaya başladı. Ee, onun için de bir makro plana ihtiyacımız var. Evet. O makro plan nedir? Ordu'nun ilçeleriyle beraber hangi sektörlerde büyümesi gerektiğini hedef seçmek. Bununla ilgili de ilçelerde hangi üretime uygunsa o ilçe ona uygun bir e, sanayi arsası veya eğitim arsası veya kültür arsası ve turizm arsası üretmek. Bu makro planı yaptıktan sonra da altyapısını hazırlamak pla- e, görevimiz olmalı. Biz ticaret odamız olarak bağlı olan, bize bağlı olan Mesudiye'den e, Gölköy, Gürgentepe, Ulubey, Ordu, bu tarafta Kabadüz, aşağıda işte Gülyalı ve Perşembe, bir de Altınordu. Biz bu ilçelerle ilgili elimizde böyle bir donemiz var ve hazırız. Bizimle masaya otururlarsa eğer yetkililer ve etkililer, bu master planını birlikte hazırlayalım.
Evet.
Adına ilk beş yıllık hedef koyalım. beş yıl içinde yapacaklarımızı bir ortaya dökelim. Çok şeyden pay alabiliriz ama altyapımız olmadığı için bunu ıskalıyoruz.
İkinci O S B'de son durum nedir?
Yeni birim fiyatlar açıklanacak enflasyona göre, ona göre bir ihale yapılacak. Biz bekliyoruz. Ee, kurumlar burada görevlerini yaptı mı? Yani biz kendi açımızdan yaptık. Bakanlık da kendi açısından yaptı.
Evet.
Beklediğimiz şey şu, bu işin mümkün olduğunca hızlanması.
Tabii.
Geciktikçe kan kaybediyoruz. Mesela burada bizim ilk dört beş yılımızdaki enerjimizi karşılayacak elektrik gücümüz yeterli. Ama buraya yeni bir hat çekilmesi lazım.
Evet.
O hatta e, Çamsar'ın olduğu bölgede Uzunhisar'daki dağıtım e, hattından buraya yeni bir hattın gitmesi gerekiyor. Bunun yatırım planına alınması ve beş yıl sonraki enerjimizin hazır olması lazım elektrik açısından. Diğeri de Çambaşı'ndan şehrimize gelen doğalgaz hattından Yol Aydını bölgesinden bize mutlaka bir doğalgaz verilmesi gerekiyor bu organize sanayimize ki ısıl işlem yapan firmalar buraya gelsinler ve yatırımlarını yapsınlar.
Evet.
Yoksa dökme gazla rekabet etme şansları yok.
Tabii.
Bir an önce bizim doğalgaz ve elektrik altyapımızın da eşgüdümlü olarak yürümesi lazım. Bu çağrıyı da herkese yapıyoruz ve işimizi de takip etmeye çalışıyoruz. Bunun dışında bitmesi gereken e, ve ilan edilmesi gereken altyapılar aslında imar planına bağlı ve çevre düzeni planına bağlı.
Evet.
İşte o makro plan dediğimiz şey bu. Mesela birçok yer tarım alanı gözüküyor. Tarım alanının içine sanayi yatırımı yapamıyorsunuz. Turizm yatırımı yapamıyorsunuz. İşte bunların elden geçirerek tarım alanlarına ayrılan bölgelerin gereksiz yerlerin bunlardan ayrı tutulması, artık buraların turizm alanına veya sanayi alanına dönüştürülmesi gerekiyor. Tarım alanı dediğimiz bölgeler, evet tarım çok önemlidir ama bir e, tarım e, ne diyelim ona, bir tarım tuzağına da düşmemesi gerekiyor. Şimdi Ordu'nun geleceği ne diyoruz?
Evet. Evet.
Ordu'nun yirmi yıl sonrasını e, çizmeden önce aslında dünya yirmi yıl sonra nereye gidecek? Bunu konuşalım.
Evet. Tabii.
Şimdi biz üniversitemiz büyüsün istiyoruz ama yirmi yıl sonra belki üniversite binalarına bile ihtiyaç kalmayacak.
Evet. Evet.
E, çünkü eğitim artık tamamen dijital hale geçecek. Belli vasıftaki eğitimleri biz bu dijital ortamlarda alacağız. Belki e, tarım bir başka yöne evrilecek. Belki fuarcılık hiç yapılmayacak.
Evet.
Belki e, artık e, bakın dünya o kadar küçüldü ki adam şu anda Ordu o kadar meşhur oldu ve ünlü oldu ki e, burada bir çekim yapılacağı söyleniyor. Çok ünlü bir yönetmen gelecek ve burada çekim yapacak.
Evet. Yason'da değil mi? Evet.
Dünya da keşfetmeye uğraşıyor.
Evet.
Bu keşfin içinde Ordu da var.
Tabii.
Mesela gelişen şehirlere bakın. Ordu bunların içinde önündeki birebir potansiyeli olan önemli şehirlerden biri. Çünkü nitelikli, vasıflı, güzel, estetik bir şehir. Biz mesela neden e, Altınordu'da, Gürgentepe'de, Ulubey'de bir e, standart birkaç köy seçip onu örnek köy olarak donatıp bunu da turizme sunabiliriz.
Ekoturizm olsun. Evet. Tabii.
İşte artık evet, evin böyle yapılması gerektiğini, binanın böyle olması gerektiğini bunları sunmamız lazım. Doğru rol, rol model yaratamazsanız hayvancılığa yönlendiremezsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla küçük küçük işletmelerden bir şey çıkmaz.
Evet.
Onun için bu, bunların hepsini yeni baştan kurgulamamız, geleceğin yirmi yılında da Bu gelişen şehri eğitimiyle, turizmiyle, e, bozulmamış doğasıyla ve şu imar planlarını da doğru düzgün hallederek sağlığıyla, eğitimiyle altyapısını tamamlamış halde sunmamız gerekir.
Evet.
Şimdi Trabzon'da bir toplantı yaptık. Bu toplantıda Karadeniz'in turizm, e, sağlık turizminden alacağı payı konuştuk.
Evet.
Trabzon Gürcistan'a çok yakın olduğu için oradan ciddi anlamda hasta alıyor.
Doğru.
E, Türkiye Cumhuriyetlerden de alıyor. Ama biz bu imkansızlıklara rağmen onların yanında bahsedilebilir bir turizm potansiyeline de sahibiz. yirmi dokuz tane sağlık turizmi belgeli bizim kurumumuz var şu anda Ordu'da.
yirmi dokuz tane.
Evet.
Evet.
Şimdi biz bunlara hizmet ihraç belgesini aldıracağız. Ve ondan sonra onların tanıtımlarını bu hizmet ihraç belgesi nedeniyle devlet desteklediği için şimdi onlara yazılarını hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Onların tanıtımlarını yapacağız. Ee, saç ekimci ise, işte plastik cerrahi ise veya bir özel hastane ise onlar e, yabancı dilde, bu İngilizce olabilir, Arapça olabilir, hangi dilde istiyorlarsa çekimlerini yapacaklar. Biz de bunları tanıtacağız o ülkelerde B iki B görüşmelerde ki pay alalım.
Tabii.
Markalı doktorlarımız var Ordu'da ve düzgün hastanelerimiz var.
Doğru.
Biz bundan pay alabiliriz. Saç ekiminden ciddi anlamda pay alabiliriz.
Doğru. Evet, talep var.
Türkiye genelinden de pay alabiliriz. Diş hizmetinden de çok pay alabiliriz.
Evet. Doğru.
Ee, diş hizmeti biraz riskli bir hizmettir.
Evet.
İnsanın işi bittikten sonra dört beş ay sonra da bazen şeyleri geliyor. Yani bunun bir geri dönüşleri oluyor.
Tabii. Olabilir.
Ama Ordu bu konuda ileri. Ben bundan da pay alacağımıza inanıyoruz. Bu çalışmamız sürüyor.
Evet.